Bismillah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad, münkir münafıklar berbad ola, yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizleri hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabul yüce Allah'tan ola, Ali baş Hızır da yoldaşımız ola, gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyor, aşkı muhabbetle selamlıyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Yolumuzun, erkanımızın esasını, hakikatini can kulağıyla dinleyip, anlayıp, hayatımızda uygulayıp, elde ettiğimiz güzelliği de canlarımızla, dostlarımızla paylaşmak hem kul hakkıdır, hem yol hakkıdır. Ulu divanda yüzümüz yerde, özümüz darda kalsın istemiyorsak ki istemiyoruz. Cennetül Firdevs'te Kevser'in başında Cenab-ı Muhammed Mustafa İmam Ali el Murtaza ile cem olmak, kırklar ceminde eren olmak, kırklar ceminde yerimizin olmasını istiyorsak sevgili canlar, bu yolun, bu erkanın esası üzerinizde kul hakkı ve yol hakkı olmamasıdır. Bundandır ki yolumuzu öğrenmeye, öğrendiklerimizi de tatbik etmeye, uygulamaya çalışıyoruz. Elden geldiği, güç yettiği kadar. Cem erkanı üzerinde duruyorduk. Himmet istediğimiz, medet istediğimiz pirler, mürşitler üzerinde duruyorduk. Üçler, beşler, yediler, 12 imamlar demiş. 12 imamlarda İmam Ali el-Murtaza, İmam Hasan-ı Hulki Rıza, İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela demiş. Bugün nasip olursa bugün ve bundan sonraki muhabbet demlerinde artık kaç olur sayısı bilmiyorum. İmam Zeynül Aba diyeceğiz, İmam Zeynelâbidîn diyeceğiz, Ali bin Hüseyin bin Ali, Ali bin Ebi Talip diyeceğiz. Dilimizin döndüğü kadar ondan dem vurmaya çalışacağız. Onu hatırlamaya, onu tanımaya, onu bilmeye çalışacağız. Güç yettiği kadar sevgili canlar. Yemini pirimiz diyor ki, Nebiler serveri çünkü Muhammed Mustafa geldi. Velayet mülküne Sultan Ali el Murtaza geldi. Emineyni, Saideyni, Şehideyni, Şahı evlad, Hasan Hulki Rıza ile Hüseyin'i Kerbela geldi.
İmam Zeynel Aba oldu Ali evladına ata, Muhammed Bakır Cafer aleme rehnuma geldi. Yemini nasıl tarif ediyor İmam Zeynül Abidin'i? Ali evladına İmam Zeynel Aba oldu, Ali evladına ata. Yani Ehli Beyt'in babası İmam Ali el Murtaza, oğlu İmam Hasanül Hulki Rıza, onun kardeşi İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela. Kerbela'da Ehli Beyt evladı olarak bize emanet olarak kalan, emanet olarak bırakılan o kutlu neslin o kutlu temsilcisi İmam Zeynel Aba. Ha o zaman eğer ki Ehli Beyt'in birinci atası İmam Ali el Murtaza'dır, Allah'a eyvallah. Ondan sonraysa ikinci ata da İmam Zeynül Abidin'dir. Yemini öyle söylüyor. İmam Zeynel Aba oldu Ali evladına ata. Peki öbürleri Muhammed Bakır Cafer aleme rehnuma geldi. Cenab-ı Hak nasip ederse sevgili canlar, yemininin bir nefesini paylaşmıştık zaten elimizden geldiği kadar. Dediler zi keramet kânı Haydar, dayanılmaz derdin dermanı Haydar. Hakkın kudretleri sende ayandır, velayet mülkünün sultanı Haydar. İmam Ali el-Murtaza'yı anlatmış. Behişt ehline saki ezeldi, ezelsin, erer senden hakkın ihsanı Haydar. Kamu müminlerin kalbinde mihrin oluptur dini hem imanı Haydar. Haydar-i Kerrar'ı anlatıyor, Şah-ı Merdan'ı anlatıyor, Fatih-i Hayber, Sakül Kevser'i anlatıyor. O öyle anlattığı gibi biz de onu elimizden geldiği kadar ifade etmeye çalışmıştık. Nasipse yemininin bu nefesini de sonraki muhabbet demlerinde Cenab-ı Hak nasip ederse, imkan fırsat verirse, pirler himmet ederlerse bunu da dilimizin döndüğü kadar izah etmeye çalışacağız. O zaman kimden bahsediyoruz sevgili canlar? Ehli Beyt'in ikinci babasından, ikinci atasından bahsediyoruz. Ne zaman dünyayı şereflendirdi? Farklı farklı rivayetler olmakla birlikte tarih kaynaklarının bize takdim ettikleri en muteber şey olarak, tarih kaynağı olarak, daha doğrusu zaman dilimi olarak 659 yılı İmam Zeynül Abidin'in dünyayı şereflendirdiği yıl olarak bizim karşımıza çıkıyor sevgili canlar. Elbette ki babası İmam Hüseyin Şahı Şehidi Kerbela. Peki anası?
Anası Şehribanu Ana. Şehribanu Ana'nın bir hikayesi var sevgili canlar. O hikayeyi, daha doğrusu yaşadığı bir hayat var. Onu anlatmadan geçmek elbette ki ve elbette mümkün olmayacaktır, olmamalıdır. O zaman çünkü derseniz ki neden? Derseniz ki neden? Çünkü Fatıma Zehra Ehli Beyt'in anası, birinci anası, cümlemizin anası, başımızın tacı, sertacı, iftihacı, cennet ehlinin teyzesi, Kevser'in sultanı, cennet kadınlarının efendisi, Cenab-ı Hakk'ın kitabında sana şüphesiz ki Kevser'i hediye ettik dediği Kevser'in sultanı, himmetkanı Fatıma Zehra, o Ehli Beyt'in birinci anası. İlk anası, eşi menendi olmayan, mislü benzeri olmayan. Peki Şehrubanu ana kim? O da Ehli Beyt'in ikinci anası. Nasıl ki Ehli Beyt'in ikinci babası İmam Zeynül Abidin, ikinci anası da kim? İkinci anası da elbette ki ve elbette Şehrubanu ana. Onun için elbette ki onun da hikmet dolu hayat hikayesinden bir dem tutmak, bir dem vurmak lazım. Bunun için de nereye gideceğiz biliyor musunuz? Bunun için 637 yılına gideceğiz. Peki niye oraya gideceğiz? Çünkü o dönemde Kadisiye Savaşı diye bir savaş gerçekleşecektir. O dönemde İran'da bulunan Sasani İmparatorluğu'nun ordusuyla İslam ordusu karşı karşıya gelecek. İmam Hüseyin daha 12 yaşında, İmam Hasan da 13 yaşında o dönem itibariyle. 12-13 yaşlarındalar yaşları itibariyle. O yüzden onlar bu seferde yoklar. Onlar bu seferde yer almıyorlar. Savaş gerçekleşir. Savaşın şeyin başında, İslam ordusunun başında Sa'd bin Ebi Vakkas var. Pekala karşıdaki ordunun, yani Sasani ordusunun başında kim var? Bizim tanıdığımız, bildiğimiz birisi var. O sırada karşıda düşman olarak duruyor ama daha sonra ne olacak? Bak daha sonra ne olacak? Kim? Bizim Zaloğlu Rüstem diye bildiğimiz Rüstem-i Zal duruyor karşıda. O ordunun kumandanı da bu. Ve savaşın başlarında öyle şiddetli bir hücum gerçekleşiyor ki İslam ordusunun safları adeta darmadağın oluyorlar. Adeta ama böyle. Ve savaşın da hemen başlangıcında ciddi bir üstünlük sağlıyor Zaloğlu Rüstem. Yani bizim tabirimizde Rüstem'i Zal değil de bizim tabirimizde Zaloğlu Rüstem.
Fakat daha sonra işte Bera İbni Malik gibi, ondan sonra Ebu Katade gibi, Halid bin Velid gibi kumandanlar çok ciddi gayretler göstermek suretiyle dağılan safları tekrar tertip ediyorlar. Ve harbin neticesinde İslam ordusu Sasani ordusuna, İran ordusuna galebe çalıyor, galip geliyor. Ne oluyor? Tabi o dönemin şartları gereği, o dönemin konjüktürel yapısı gereği, o dönemin sosyo-kültürel yapısı gereği, siyasi, askeri, ekonomi yapısı gereği ne oluyor? Savaşta elde edilenler ganimet olarak kabul ediliyor ve o sırada savaş meydanında bulunan insanlar da esir olarak, savaş esiri olarak kabul ediliyorlar. Bu uzun yüzyıllar, bin yıllar boyu hep böyle devam etti. Hatta şeyde de böyle yani 20. asırda da bu böyle devam etti. Mesela Osmanlı Devleti'nin 1. Cihan Harbi'nin neticesinde esir olarak başka devletlerin o işte ellerinde kontrolünde olan 300 binden fazla askerinin, 300 binden fazla insanın olduğu söyleniyor tarih kaynakları tarafından. Bunların akıbetleriyle alakalı bir bilgi de yok. Demek ki yani yüzyıllar boyunca, bin yıllar boyunca tatbik edile gelen bir usuldür bu. Savaş hukuku gibi, savaş usulü gibi. Onların da tabii ki belli şeyleri var, şartları var. Hani esir edildikleri zaman nasıl yapılacaklar, nasıl edilecekler filan şeklinde. İslam devleti bununla Bedir'de karşılaştı. Bedir Harbi'nin neticesinde müşriklerden esirler elde edildi. Bunlarla alakalı hükümler nasıl olacak filan ilk defa 624'te tanışmış oldu. Sene 637. Neyse. Peki bu savaş esirleri içerisinde kim var? Kral o zamanki Sasani İmparatoru 3. Yezdücerd'in 3 tane kızı var sevgili canlar. Onlar da savaş sırasında esir ediliyorlar. Esir olarak şey yapılıyorlar ve Medine'ye getiriliyorlar. Şimdi bu esirlerin işte fidye karşılığı belli insanlar tarafından himayelerine alınmaları lazım. Onların belli hukukları var. Başka bir zamanlarda tarih seyriyle alakalı bir Muhabbet Demi serisi yapacağımız zaman ki söylemiştim böyle bir niyetimizin olduğunu. O zaman ayrıntılarıyla anlatırım. Anlatmaya çalışırım daha doğrusu. Nasıl bir hukuk var, nasıl hakları var, nelerden yararlanabiliyor, neden yararlanamıyorlar, himaye edenin hakları ne, edilenin hakları ne, onunla alakalı elimizden geldiği kadar bildiklerimizi paylaşırız. Onu oraya havale edelim sevgili canlar. Biz kaldığımız yere geriye dönelim.
Şimdi İmam Ali el-Murtaza diyor ki bunlar evet diyor, bunlar savaş esiri diyor. Yani savaş sırasında esir alınmışlar doğru ama diyor biz Cenab-ı Muhammed Mustafa'dan o esir edilen insanların esir edilmezden evvelki statüleri neyse, mevkileri, makamları neyse onlara saygı gösterilmesi gerektiğini şey yaptık, öğrendik. Bize Cenab-ı Muhammed Mustafa böyle öğretti. O zaman biz de bunu yapmak durumundayız. Biz de böyle yapmalıyız. Bunlar evet savaş esiri ama bunlar imparatorun kızı. O yüzden bunlara esir muamelesi yapılamaz. Esir muamelesi yapılamaz. Peki ne yapacağız dediler. Dedi ki bunlardan iki tanesi ben himayemin altına alıyorum. O zaman ikinci halife olan Ömer İbnül Hattab o dedi ki tamam o zaman dedi, madem sen öyle yapıyorsun, senin söylediğin elbette ki doğrudur. Biz senin söylediğinin üstüne tabii ki söz söylemeyiz. Ondandır o zaman madem sen iki tanesini himayen altına alıyorsun, öyleyse ben de geriye kalan o bir taneyi ben kendi himayem altına alıyorum diyor. Peki ne yapıyorlar himayelerinin altına alıyorlar? Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ömer İbnül Hattab kendi oğluyla evlendiriyor. Abdullah İbni Ömer'le evlendiriyor. Ondan sonra o onun hanımı olmuş oluyor. Peki şey ne yapıyor? İmam Ali el-Murtaza ne yapıyor? İki tane himayesine aldığı kralın kızı var. Bir tanesini İmam Hüseyin'le evlendiriyor. Ama tabii o dönemde değil. Yani 637'de değil. Muhtemelen 640-642. Derseniz ki niye öyle diyorsunuz? Çünkü o sırada o kralın o kızının da, imparatorun o kızının da yaşı küçük, İmam Hüseyin'in de yaşı küçük aşağı yukarı. O sebepten dolayı yaşları biraz büyüyor. İmam Hüseyin 17-18 yaşına geliyor. Bu da demektir ki 642-643 seneleridir aşağı yukarı. İmam Hüseyin'le kralın bu kızı evlendiriliyor. İşte bunun adı ne sevgili canlar? Bunun adı Şehrubanu Ana. İşte Şehrubanu Ana'nın evladı İmam Zeynül Abidin. Görüyor musunuz? Bir imparatorun kızıdır. Daha sonradan savaş oluyor ve savaşta esir düşüyor. Şükretmesi lazım, sevinmesi lazım. Esir edildiğine bin bir türlü şükretmesi lazım ki İmam Ali'ye denk geliyor. İmam Ali de onu cennet gençlerinin efendilerinden birisiyle evlendiriyor. Ve ondan sonra da kendisi oluyor savaş esiri olarak geldiği Medine'den Göçüp gittiğinde Ehli Beyt'in ikinci anası olarak göçüp gidiyor. Evladı da, onun evladı da İmam Zeynül Abidin, o da Ehli Beyt'in ikinci babası olarak hayatını sürdürecek aşağı yukarı 712 tarihine kadar sevgili canlar. İşte annesinin de böyle bir hikmet dolu hikayesi var İmam Zeynül Abidin'in. Dediğim gibi 659 senesinde dünyayı şereflendiriyor. 2 sene bir Küfe hayatı var İmam Ali'nin dedesinin yanında. Tabi o dönem yaş itibariyle dedesini idrak edebilecek bir şey de değil, bir durumda değil sevgili canlar. Dedesi Hakk'a yürüdükten, şehit olduktan sonra Medine'ye dönüyor ve tarihin, kaderin hikmetine bakın ki sevgili canlar, daha çok babasının yanında değil de amcasının yanında, yani İmam Hasan-ı Hulki Rıza'nın yanında yetişiyor. Ne zamana kadar? İmam Hasan Hakk'a yürüyünceye kadar 669 veya 671. Eğer 669 ise 10 sene, 71 ise 12 sene İmam Hasan'ın yanında kalıyor. Nasıl ki dedeleri İmam Ali el-Murtaza babasının yanında değil de Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın yanında kalmıştı. Amca çocuklarıydılar biliyorsunuz şey itibarıyla, akrabalık, yakınlık itibariyle. İmam Zeynül Abidin de amcasının yanında kaldı. Amcası Hakk'a yürüyünceye kadar. Amcası Hakk'a yürüyünce Cade binti Eş'as denilen, ne diyeyim ki bilmiyorum yani. Ne diyeyim ki bilmiyorum. Sureta insan o varlığın İmam Hasan'a ahu vermesi neticesinde Hakk'a yürüdükten sonra İmam Zeynül Abidin babasının yanına varacak ve gelecektir. 669-670 senesi itibariyle 10 sene babasıyla beraber yaşayacaktır. Ama derler ki İmam Zeynül Abidin'i bilenler, tanıyanlar, idrak edebilenler, babasından çok amcasına benzerdi, amcasına çekmişti. Çünkü aslında karakterinin şekillenmesinde, yapılanmasında yaş itibarıyla, yani 2 yaşından düşünün ki 10 yaşına kadar, 12 yaşına kadar amcasının yanında hayatını sürdürünce elbette ki amcasına benzemesi gayet tabidir, gayet doğaldır sevgili canlar. O yüzden babasına değil de daha çok amcasına çekmişti sevgili canlar. Böyle bir tespit, böyle bir teşhis, böyle bir benzetmede söz konusu ve o 10 yıllık babasıyla yaşadığı bir hayat neticesinde sonra günler, sonra aylar, Muharrem'i, mekanlar, Kerbela'yı gösterdiği ana kadar yaklaşık 21-22 yaşına kadar, 23 yaşına kadar Hayatını devam ettirdi. Biz de nasipse bir sonraki muhabbet deminde Kerbela'ya bir dem tutacak, yine yüreğimizi yakacak, yine yüreğimizi dağlayacak, yine onu hatırlayacak, yine onu yad edecek, yine onu zikredecek. Daha sonra da Kerbela sonrasına varıp göçüp geçip gideceğiz sevgili canlar. Cenab-ı Hak pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların keşf-ü kerametlerini, hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masum paklar, 17 kemerbestler, 40'lar şefaatçimiz ve yardımcımız olsun. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabul yüce Allah'tan olsun. Ali baş Hızır da yoldaşımız olsun. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, Sıtkı Baba'dan bir deyiş söyleyelim. Ayrılık, hasretlik kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber. Selamım tebliğ et kutbi cihana. Seher yeli sultanımdan bir haber. Bülbül gibi bağlamışım kareler. Ayrılık derdine nedir çareler? Merhem, merhem kabul etmez dilden yareler. Seher yeli sultanımdan bir haber. Sıtkıyam, kalmışam gurbet ellerde. Böyle dert bulunmaz gayrı kullarda. Anasız, babasız gurbet ellerde. Seher yeli sultanımdan bir haber.